Ha? Ha? Bu ne lan? Oğlum biz neredeyiz? Selam millet diyor bir kız. Selamlar kardeşim ama biz neredeyiz? Bir dakika. Kardeşim neye bir dakikaya Türk var mı? Oğlum Türk'üz tabii. Dur şuna bir, bir var diyelim. Okey, evet. Oğlum birisi de okey diyor, birisi de. Pardon bir şey diyeceğim. Ben şu görevlileri bir soracağım da. Biz neredeyiz oğlum ya? Yaşasındı. Ben on üç. Kardeşim sen on üç yaşındasın, tamam ben de he, on bir yaşındayım. Hem yarın benim doğum günüm. Arkadaşlar unuttum da yarın benim doğum günüm. Ve kazandım. Oğlum kazandın tamam. Ve yarın ailemle birlikte çarşıdaki eve taşınıyoruz. Siz hala ha benim hakkımda yorumlara ha yazabilir misiniz? Süre başlıyor oğlum ya. Ne süre? Biz nereye geldik? Buz. Ha, şuna bir iteyim az. Ay itemedim, düşemedi. Biz neredeyiz oğlum? Ha? Player Kurat. Player. Ne? Squid Game'e hoş geldiniz. Hoş bulduk. Squid Game'de nedir? Diğer tarafa ulaşmayı başar ve güvende olacaksın. Oğlum. Ve şu kız da nedir? Ha? Aynen önden gidiyorum. Oh! Dur dur dur. Oğlum bu da kim böyle? Oğlum bu önüne geleni öldürüyor vallahi. Kıpırdama kıpırdama. Oğlum. Oğlum kıpırdama diyorum sana. Kız kafamdan kalk. Oh! Oğlum birisini öldürdü bu. Harbiden birisini öldürdü. Oh! Kıpırdama kıpırdama. Oh kıpırdama kıpırdama. <gasps> Allah seni yetsin değil mi? Oho, öldü. Saftirik öldün mü? Ne oldu la? Öldün mü? Bak ben ölmüyorum. Ha, tamam burayı geçtik zaten.
Oğlum bu ne bir çirkin bir kızmış ya. Hanımefendi bir şey diyeceğim. Ama arkana dönme. Lütfen arkana dönme. Ben adam gibi buraya geldim. Ama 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 ben buraya geldim. Siz ne yapıyorsunuz acaba? Lan bu kadının bu kadında bir tuhaflık var arkadaşlar. Ne diyor? Hmm. Oğlum adam da İngilizce konuşuyor. Ben İngilizce bilmiyorum. Gerçi çok İngilizcem var arkadaşlar. Tamam şuradan hop atlayabilsem derken. Oğlum ben atlayamıyorum. Aa, bu kız niye seçildi ki? Acaba bu kız niye seçildi? Baksana yeşil ok gösteriyor. Hmm. Oğlum buraya gel. Oğlum buraya gel. Hadi gel. Hadi gel, hadi gel. Gelsene. Oğlum ya gelmiyorlar ki. Hem elimizde niye silah ve sopa var ki? Onu bile bilmiyorum ben. Oğlum ya. Bu arada şu kırmızılı adamlar da nedir böyle? Ana aşağı düştü o. Bu arada biz Squid Game de nedir? Ben bunu bir yerlerden hatırlıyorum. Böyle e, oyunu kazananlara para veriyordu. Oyunu kaybedenler ise ölüyordu. Ben şimdi hatırladım. Ben o oyunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Siz de Squid Game oynamayın. Çünkü o, o oyun insanları tehdit ediyor. Sadece on sekiz büyükler oynayabilir o oyunu. Oğlum beni yakalama lan. Gelme lan yanıma. Gelme. Oğlum gelme. Lütfen gelme. Aa, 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 ba, ba, ba yap. Ta bak. Beni oradan itecek değil mi lan? Anam öldü mü lan? Hala yaşıyorum bu kadar. Bu kadar. Her oynadığını yeter. Dinlenme vakti geldi. Kardeşim tabii ki de dinleneceğiz. E, yatamıyor muyuz? Ana baba baba. Hop sen bir git kardeşim. Hey kız orası benim yatağım. Kız orası benim yatağım, gitsene la. Hadi git. Git gözüm görmesin seni burada. Ee, yanıma yaklaşanları iterim.
Hop. Ana! Ne oldu lan? Anam alarmlar ötüyor. Harbiden alarmlar ötüyor. Anam ne oluyor? Ben niye böyle yürüyorum? Sa- Allah sana. Bizi buraya zorla mı soktunuz la? Gelmeyin lan yanıma, vallahi dövüşürüm sizinle. O taraf ortalık iyice karanlıktı valla. Oğlum herkes de öldü. Anam önümü göremiyorum. Vallahi önümü göremiyorum. Lan birisi bana mı vurdu? Ha, sen mi lan vurdun bana? Dur kardeşim dur. Allah sana. Git lan. Anam. Anam bu da sopasını çıkarttı. Vallahi gelme lan yanıma. Anam bana vurdu kaç. Anam bana geliyor. Ana imdat. Birisi e, beni korusun vallahi. Oğlum siz hala kavga ediyorsunuz. Ba, ba, ba hala kavga ediyorsunuz. Sana çocuğu öldürdü. Ama böyle bir şanssızlık olur mu lan? Allah sana çocuğumu öldürdün lan sen. Sen çocuğumu öldürdün la. Gel lan buraya gel. Gel buraya gel. Anam bu da geldi yanıma. Anam git imdat imdat. Gelme lan yürü git. Yürü git oğlum. Yürü git gelme lan. Gelme lan vallahi savaşırım. Vallahi savaşırım Allah sana savaş istiyorsan. Allah sana savaş. Gel la. Gel lan savaş istiyorsan Allah. Allah. O bir tane çekme koyarım. O arkadaşlar bende de iyi ninjalık. Yani iyi savaşçılık var. Y P adamı. E şimdi neredeyiz? Şikarpetine hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çizgileri takip ederek kurabiyeyi kesin. Evet keseceğiz zaten. Kurabiye kırılırsa eğlenirsiniz. <gasps> Eğlenir miyiz? Hayır ben çok iyi kurabiye yapımcısıyım. Hiç kırmam. Anam. Umarım bir öldü. Oo tamam benimki bitti. Oğlum tamam benimki bitti harbiden. Oh, az daha ölüyordum valla. Kız hadi hadi kız. Hadi bir gıdım kaldı. Hadi yapabilirsin bak. Hadi yapsana. Oğlum yap. Hadi bir gıdım kaldı oğlum. Aferin sana. Oğlum bende de iyi, iyi iyilik varmış. Ya siz iyice kaydırağa gidin tamam mı? Siz iyice kaydırağa gidin. Çekilmeyin la. Çekilmeyin ben kayacağım.
E ama bu kaydırak kayılmıyor. Hadi şu kurabiyeleri görelim. Görün tabii kardeşim. Anam öldüm mü? <gasps> Ölmemişim. Önünüzde camdan bir köprü var. Bazıları düşebilir. Ya da doğru seç ya da düş. Ana bak bu kız kız iyi olur. Bak bu kız iyi. Aa bak bu da iyi harbiden. Ana. Hadi kız. Ana ne yapıyor lan bu? Anam bu da düşüyor. Ana o da düştü. Hadi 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 hadi. İlerleyin ilerleyin. Hadi. Hadi hadi hadi. İlerleyin ilerleyin. Kız sen niye ilerlemiyorsun? Abi ben korkuyorum çünkü. Korkma kız. Ben senin yanındayım hadi. Hadi ana. Ana düşüyordun az daha. Hadi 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 yapabilirim. Hadi yapabilirim ben bunu yapabilirim. Ah! Arkadaşlar öldüm ben galiba. Siz bu videoyu beğenin, kanalıma like atın, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay, sizi seviyorum. Ulan ben şu çirkin bebeği bir söyleyeyim de görevleri de söyleyeyim. Hoşçakalın.